Ben bu işletmede motor kurye olarak çalışıyorum. Dışarıda sipariş beklerken birden yüksek bir ses, gürültülü bir ses geldi. İçeriye geç bir baktığımızda hafriyat kamyonu bahçeye dalmış. Uçmuş buradan, yukarıdan uçmuş. O an zaten hatta Antakya'da hani yangınlar devam ettiği için ben dedim galiba <clears throat> helikopterler su çekiyor bu saatte. Gökyüzüne baktım, bir şey yok. Geldim baktım yani dükkanın önüne. Dükkanın önünde kalabalığı gördüm. Zaten içeriye girdiğimizde olayla karşılaştık, manzarayla. Var, zarar var. Sandalyelerimiz işte, ağaçlarımız falan, bahçe. Gene bir müşterimizin hafif bir ufak bir yarası oldu ayağında. Yani bu kadar. Allah bir daha göstermez. Kesinlikle, kesinlikle aklımıza gelmezdi. Kesinlikle.
Abi şoför atlamış.